Cengiz. Sen hiç adam öldürdün mü?
Ne yapacaksın? Ceza mı keseceğim bu halinle? Delirmiş ya.
Ama bugün bizi öldüreceksin öyle değil mi?
Ha şunu bileydin. Çok şükür Sinan.
Şimdi niye öldürmüyorsun peki? Yani derdin eziyetse eziyetini ettin. Zeynep iki gündür elinde. Beni de buraya sucuk gibi bağladın. Ee ne duruyorsun? Sıksana kafamıza.
Oğlum sen manyak mısın ya?
Ben manyak değilim Cengiz. Ama sen de katil değilsin. Senin gibilerini çok gördüm lan ben. Çalarsın, dolandırırsın. Ayağın karakoldan hiç eksik olmaz. Ama öldüremezsin Cengiz sen, öldüremezsin. Kan kokusu dolmam senin burnunun içine.
Ya saçma sapan laf konuşma bana ya. Kapa çeneni.
Tamam. Tamam diyelim ki yaptın. Ha? İç rahatlığıyla bizi öldürdün. Sonra? Sonrası daha zor Cengiz. Hadi diyelim kaçtın. İzini kaybettirdin. Ama içinde hep bir şüphe olacak. Ya peşindelerse? Ha? Ya yakalanırsam? E tabii bir de bunun akşamları var, geceleri var, rüya. Kabuslarında hep bizi göreceksin. Ha? Neden? Çünkü bizi boş yere öldürdüğünü biliyorsun.
Sen bana baksana. Ben de hapislerde çürüyecek göz var mı lan? Sizi burada geberttikten sonra benim de işim bitiyor bu hayatla. Mutlu mesut intikamını almış bir adam olarak seve seve sıkacağım kafama, bitecek gidecek.
Bu mu yani, ha? Bu mu? Boş yere kendi hayatından olacaksın, bu mu?
Kendi hayatından, Hasan'dan, Şule'den.
Yeter tamam. Bitti. Çoktan geçtim ben bunları. Burada benim canımı sıkacağınıza sayılı dakikalarınız kaldı. Keyfini çıkartın lan geri zekalılar. Ben şimdi Ela'ya gidiyorum. Eğer sizin de böyle bir ihtiyacınız varsa altınıza yapın. Alttan ısıtmalı olur böyle sıcak sıcak. Mis.
Ah, hepsi benim yüzümden.
Sen ne yapabilirdin ki Zeynep?
Daha dikkatli olmalıydım. Aklımın ucundan bile geçmedi böyle bir şey yapabileceğim.
Seni nereden kaçırdı?
Aysel Hanım'ın evinin önünden.
Vallahi seninle karşılaştığımız iyi oldu. Bizim seninle acilen konuşmamız lazım efendim.
Ne konuşacağız?
Ne konuşacağız? Turna işte.
Ne olmuş Turna'ya?
Ya burada böyle olmaz.
Ne olduğunu anlayamadım, bayılmışım.
Zeynep, buradan sağ salim çıkacağız. Bu yaptığım işe yarayacak, inan bana. İnan bana.